Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere andezit bordür taşı uygulamamızı anlatacağım. Kaldırım ve ana yol yapımında kullanılan andezit bordür taşı ebatları genellikle elli santimetre boyu, otuz santimetre eni ve on beş santimetre yüksekliği olan ölçülerdedir. Villa ve yol kenarı inşasında ise kullanım amacına göre farklı ebatlarda ürünler tercih ediliyor. Aynı zamanda andezit levha ve plakalar, duvar kaplamaları, yer döşemeleri ve merdiven basamaklarında da kullanılıyor. Ayrıca andezit kaplama yapmanın boya ve renk getirmemesi ise kullanım avantajlarından biridir. Bugün biz e, otopark alanımızın sınırlarını yaya kaldırımıyla ayırmak için elli otuz on beş santimetre ebatlarında olan andezit e, bordür taşını yapacağız. Bunu yaparken daha iyi bir görünüm oluşturmak için aralara siyah beton bordür duba taşını da kullanacağız. Andezit taşı tretuvar ve kaldırım taşı çalışmalarında daha fazla tercih ediliyor. Sebebi ise kullanılan beton elemanlarının kısa sürede parçalanıp bozulmasıdır. Andezit taşı ise deforme olmayan yapısıyla daha uzun süre kullanılabiliyor. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Andezit bordür taşımızın ağırlığı yaklaşık yetmiş kilogramdır. Ağırlığından dolayı iki ustamız kaldırıp uygulamasını yapabiliyor.
Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Andezit bordür taşı uygulamamızı yaparken iki adet bordür taşı ve bir adet beton duba koyarak uygulamamızı yapıyoruz. Andezit bordür taşımızın dışında kalan kaldırım yaya yolu düzenlemesinin yapılması. Andezit bordür taşı ve beton duba uygulamamızın bitmiş hali. Otoparkımızın girişinde araçların altı vurmaması için kaldırım kotunun otopark giriş kotuna ayarlanması için yapılan parke taşı düzenlemesi ve drenaj taşı uygulaması.
Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.